Arkadaşlar, ben şimdi bir ayrı şeye geldim. Burada bakıyoruz. Çok görmeli. Ama şimdi burada bir başka bir şeylerin üzerine bakarım. Burada o şey ki biz Güney Azerbaycan'da kişmiş diyoruz. Sizler buna kuru üzüm diyebilirsiniz. Bilmiyorum Türkçe'de ne oluyor ama 2 kilo, çok pardon, iki tanesi 907 gram. 907 گرم oluyor ve 16, 17 dolara çıkıyor. Yani o iki tanesi burada 2 çarpı 907 گرمdan satılıyor ve 17 dolara üzüm kurusu. Burada kayısı olacaktır bu. Kayısıdır bence. Evet. Erik kurusu. Künde kurumuş. 1 kilo 600 گرمدیر. 13 دلار 49 سنته، کانادا سنتینه ساتیغا قویموشلار. Şimdi burada bir başka bir meyve kurusu var. Bu meyve kurusu, ben Türkçesini bilmiyorum bunun. یعنی دوغروسونو دئسک، بیزیم گونئی آذربایجاندا یوخ. اونون اوچون تورکجه‌سینی بیلمیرم. بو دا 1 کیلو 800 گرم 14 دلارا چیخیور. بورادا آووکادو، mangoes، چوخ، چوخ پاردون، mango kurusu 1 کیلو 130 گرم oluyor ve 22 Kanada dolarına bunu satıyorlardır. Başka türü var burada. یعنی بو دا بیر باشقا مارکادیر. Aynen biraz şekerli. Buna şeker علاوه ائتمیشلر و 850 گرمی 14,5 دلار oluyor. Burada قایسیدیر. Evet, بو قایسیدیر. قایسی اولاجاقدیر. بو قایسی 1 کیلو 130 گرم 14 دلارا، کانادا دلارینا چیخیور. Sizin incirleriniz Türkiye inciri olacaktır. Eğer şey olmasa bakayım görüm Türkiye inciri mi değil mi? Çünkü çok zamanlar bunlar Türkiye inciri oluyor da.
Ben buna bir baksam, çok zamanlar ben Türkiye olduğunu görüyordum ama şimdi görmüyorum bunu. Nedense, her nedense bakın burada Kanada yazmış. Ama Kanadada incir çıkmaz. Yani bunu biliyoruz. Şimdi bu da 1 kilo 130 gramdır ve 14 dolara satılıyor. Burada bir